Çek kenara o zaman diyorum. Sıkıştım Allah Allah ya Yiğit.
Yok artık.
Hadi. Hadi çek kenara bak. Çok sıkıştım ben.
Hayda.
Çek çek.
Tamam ben arabanın önüne geçer arkamı dönerim. Sen de şu çalılıkların oraya bir yere git.
Tamam tamam sakın bakma ama tamam mı?
Hayret bir şey ya. Bir göre neden olacak be?
İmdat kaçırıyorlar beni. Yardım edin. İmdat. Ya dur. Ya. Dur. İmdat. Ah, ah, ah. Ya sen manyak mısın?
Ya sen manyak mısın? He? Ya bir de soruyorum. Bir de soruyorum. Kendini kamyonun önüne atıyor bir de soruyorum.
Senden hala manyak mı olur be? Ya kitabını yazmışsın sen manyaklığın kitabını.
Tabii sayende hem de fasikül fasikül.
Ya çek ellerini üstümden. Bak çok fena olacak.
İyilik böyle.
Kimse yok mu? Ya kimse yok mu? Allah kahretsin ya, kimse yok mu?
Ya ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Burada otobüsten, kamyondan başka bir şey geçmez. Neye bağırıyorsun? Kime bağırıyorsun? Ne? Al. Al. Bak geliyor bir tane daha. Hadi bağır. Hadi. Hadi dur dur.
Yardım edin! Yardım edin imdat! Ya durun! Ya, yalvarırım. Of ya. Ya bir de el sallıyorsun ya.
Ya ne yapacaktın? Bak yakalayamadın gidiyor. Ya sana söylüyorum. Buradan otobüsten, kamyondan başka bir şey geçmez. Onlarla da en fazla sınıra kadar gidersin zaten. Ne bekliyordun başka? Ha yok. Sen şansını denemek istiyorsan buyur dene. Bir tane daha geçer.